Hayır yani ya tamam patronsun da yani bu saatte mi gelinir işe Allah'ını seversen ya. Sen hiç mi kişisel gelişim şey izlemiyorsun, videosu izlemiyorsun ya? Ben patronken ama her çalışanımdan daha erken işte oluyordum. Ayıp denen bir şey var ya. Aha geliyor. Aman efendim günaydın. Günaydınlar dilerim. Bu ne güzellik ya. Parlıyorsunuz yine Nebahat Hanımcığım. Işıl ışılsınız ya. Hayır her gün bir öncekinden daha güzel olmayı nasıl beceriyorsunuz acaba? Buna şaşırıyorum. Ayrıca da her gün buna ben nasıl şaşırıyorum? Kendime de şaşırıyorum biliyor musun? Olacak iş değil.
Yemezler Akif, yemezler. Artık yemezler. Hiç boşuna konuşma. Sen artık ağzınla kuş tutsan bile affetmeyeceğim seni. Yeter. Çekil, yıkıl karşımdan.
Ya 5 dakika. 5 dakika müsaade et. Ben şu derdimi anlatayım. Ondan sonra ister at, ister sat, ister as, ister kes, istersen adım bile unut. Nebahat'cığım 5 dakika ver bana be.
Ama ben senin sesini bile duymak istemiyorum. Onu ne yapacağız?
Kısık sesle anlatırım ne boş.
Ay yeter Akif ya, yeter. Zorlama. Bak eğer daha fazla ısrar edersen hiç tanımadığım bir Nebahat'le tanıştıracağım seni. Haberin olsun. Ay çekil şuradan.
Hayır ama müsaade etmiyorsun ki derdimi anlatayım. Müsaade etmiyorsunuz ki derdimi anlatayım. Suzan bir yandan, bu bir yandan ya. Hayır bir konuşmama izin verse ben her türlü kandırırım. İkna edeceğim ama işte ha, müsaade etmiyorlar. Vallahi dışarıda kalacağız bu gidişle. Bu ne ya? Kaldık. Sokaklarda kaldık yine buyur.